Nasıl başlayabiliriz? Nasıl başlayabiliriz? Yani çok şey yapılabilir. Bunun grafiğini çizerek de başlayabilirim. Ya da şu ekok bilgisinden de faydalanabilirim. İkisini aynı anda da yapabilirim. Şu ekok bilgisiyle bir başlayalım. Hem de hatırlamış oluruz. Daha önceki konuştuğumuz işte bazı böyle temel hamleler vardı. Onları da konuşalım. Mesela ben bu eşitliği sağlayan kaç tane A B sıralı ikilisi vardır onu hızlıca belirlemeyi biliyorum aslında. Çünkü hani bu sorunun çözümünde şimdi tek tek bir şeyleri yazmak zorunda kalacağız ama hani herhangi bir ihtimali atladık mı atlamadık mı aklımızda hiç böyle küçücük de olsa böyle bir şüphenin kalmaması gerekiyor. Hatırlatayım. İşte ekokları belli olan A ve B gibi iki tane ifade sayı varken, pozitif tam sayı varken bu eşitliği sağlayan kaç tane sıralı ikili vardır? Bunu bulmanın yolu yirmi dördü asal çarpanlarına ayırıyorduk. Daha sonra üstlerin ikişer katlarının birer fazlalarını, yani üçün iki katının bir fazlası yedi, birin iki katının bir fazlası üç. Bunları çarptırıyorduk ve diyorduk ki aslında bu eşitliği sağlayan yirmi bir tane sıralı ikili var. Bu yirmi bir tane sıralı ikiliden bir tanesi hani ekokları yirmi dört ise her ikisinin de yirmi dört olması durumudur. Yani yirmi dört ile yirmi dördün ekoku yirmi dörttür. Bu yirmi bir tane durumun içerisindeki bir tane o durumu çıkardım. Çünkü bu soruda A ile B birbirinden farklı olacak. Geriye kaldı yirmi tane durum. E o yirmi tane durumun da bir kısmında A B'den küçük, hatta tam yarısında A B'den küçüktür. Yarısında da A B'den büyüktür. Yani ekokları yirmi dört olacak şekilde ve A B'den küçük olacak şekilde on tane A B ikilisi bulunabiliyormuş. E bunları da sayımız çok büyük olmadığı için yazarak tespit edebiliriz. Bakın o ikililer şunlar olacaktır. Şöyle diyelim, A ve B diyelim. A'nın B'den küçük olacağını unutmayalım. Tabii ki de ilk aklımızdan geçecek olan şey bir ile yirmi dört olmalıdır. Daha sonra iki ile yirmi dört, üç ile yirmi dört ki bu yazdığım sayılar hep yirmi dördün bölenleri, dört ile yirmi dört, altı ile yirmi dört, daha sonra sekiz ile yirmi dört, on iki ile yirmi dört olacaktır. Dikkat ettiyseniz yirmi dört yirmi dört durumunu hiç yazmadım. Bu ilk etapta aklımızdan geçmesi gereken ve A'nın B'den küçük olması durumunda yazabileceğimiz ikililer olmalı. Peki bunların haricinde ne var? Şimdi iki ile başka bir şeyi eşleştirebilir miyim diye düşünüyorum. İşte iki, üç desem ekok olmaz, altı olur, iki, dört, iki, altı. iki ile ilgili bir şey olmaz. Ama buralarda birazcık düşünerek bulmanız gerekecek. üç ile sekizi düşünüyorum. Evet, üç ile sekizin ekokları gerçekten düşündüm. yirmi dörde taşıdı beni. Başka dört ile sekiz desem olmaz. altı ile sekizi düşünüyorum. altı ile sekiz düşünün, ekokları yirmi dörttür. Bir tane daha kalmış olmalı. Çünkü on tane olması gerektiğini biliyordum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. O kalan sonuncusu da sekiz ve on ikidir. Bakın A B'den küçük olacak şekilde ve ekokları yirmi dört olacak şekilde uygun A B sayılarını, değerlerini buldum. Şimdi buraya kadar tamam. Bundan sonra ne yapacağız? Ve hani o baştaki belirlediğim on tane olması gerektiğine de uydu. Yani hiç tereddüte yer bırakmadan hani arada bir ihtimali kaçırdım mı acaba unuttum mu diye düşünmeye gerek yok. Şundan yola çıkarak onu söylüyorum.
Peki bundan sonra da şunu yapmaya çalışalım. İşte elimizde fx'in denklemi var. E, denklemine baktım. Denkleme bakar bakmaz ilk dikkatimi çeken şey sondaki sabit sayının sıfır olduğu. Bunun anlamı şu: bu grafik orijinden geçer. Orijinden geçecek. Daha bakar bakmaz anlamamız gereken ilk şey bu. Baş katsayının işaretini kontrol ettim. E, negatif. E, negatifse onun genel grafiği hakkında bir bilgimiz var. Grafiğin sağ taraftaki en uç noktası e, o düzlemde dördüncü bölgede yer alacak. Çünkü eksi x küplü bir şeyler. E, hatta bunu daha rahat yorumlayabilmek için ifadenin bütününü eksi x parantezine alarak yazsam. Eksi x parantezinde ne olacaktır? X karemiz var, bölü üçümüz var. Eksi altı tane x artı otuz iki olacaktır. Şöyle bir sağlamasını yapayım. Eksi x küp bölü üç artı altı x kare eksi otuz iki x. Peki bakın sadece şu görüntüden bile köklerden birinin sıfır olduğu belli. Eğer varsa, başka reel kökü varsa o reel kökler de şu denklemin kökleri olmalı. E şu denklemin reel kökünün olup olmadığını şöyle hızlıca kontrol edebilirim aslında. İster düzenleyin, ister bu haliyle bırakın, fark etmez. Hadi ben düzenleyerek yazayım. Diyeyim ki x kare eksi on sekiz x artı doksan altı. Şuradaki üçü de şunun altına atayım. Şimdi şurayı düşündüm. Sayılar da birazcık büyük gibi geldi. Hani doksan altıyı ayırayım, on sekizi yakalayayım diye düşüneceğimi bunun diskriminantını hesaplarım. İşte bunun karesi üç yüz yirmi dört eksi dört tane doksan altı, doksan bile olsa üç yüz altmış oluyor. Yani anladım ki bunun deltası sıfırdan küçük. Bunun anlamı buradan başka bir reel kök gelmiyor. Hmm, o zaman şunu anlamış olduk. Çizeceğimiz grafik fx'e olan, fx'e ait olan grafik orijinden geçiyor. Tamam. Başka da reel kökü yok. Yani x ekseni bir tek orijinin olduğu yerde kesip geçecekmiş. Başka da reel kökü yokmuş. Peki. Ama sadece hani bunu söyleyip böyle çok düzgün bir grafik çizdik diyemeyiz. Peki ne yapabiliriz? Üçüncü dereceden fonksiyonlarla karşılaştığımızda, böyle polinom fonksiyonlarla karşılaştığımızda mutlaka onların türevlerini de devreye sokun. Şimdi şu fonksiyonun türevini bir alalım. Acaba varsa eğer, hani olmak zorunda değil, varsa türevinin köklerini de belirlemeye çalışalım. İfadenin türevini aldığım zaman artı on iki x artı on iki x eksi otuz ikiye eşit olduğunu gördüm. İfade çarpanlarına ayrılır mı? Ayrılır gibi gözüküyor. Şöyle belirleyelim. Eksi x'e x desem, işte eksi otuz ikiye beni eksi sekizde artı dört taşır diyebilirim. Çapraz çarptım. Ortadakini verdiğini de gördüm. Yani bunun anlamı f türev x'i eksi x artı dört çarpı x eksi sekiz şeklinde yazabilirmişim. Farklı bir deyişle f'in türevinin bir kökü dörtmüş, bir kökü sekizmiş. Peki f'in türevinin kökleri ne işimize yarayacak? İşte bu kökler o grafiği canlandırırken fonksiyonun yerel ekstremum noktalarının apsislerini temsil ediyor olacak.
Onu da şurada hatırlatalım. Türevi aldıktan sonra yapmamız gereken temel hamle neydi? Köklerini bul ve işaret tablosu yap. dört ve sekiz dedim. İşte ilk işaretim eksiyle başlıyormuş. Eksi artı eksi artı eksiymiş. Bu kimin işaret tablosu? Türevin. Türevin işaretlerini biliyorsan fonksiyonun artanlık azalanlık durumunu biliyorum. Bu aralıkta azalanmış, bu aralıkta artanmış, bu aralıkta azalanmış denilebilir. Zaten şunları şöyle kabaca birleştirdiğinizde fx'in genel hatları ortaya çıkmış oldu. Yani genel olarak grafiğin görüntüsü ortaya çıkmış oldu. Şimdi şu bölgeyi bir temizleyeyim. Nasıl olsa gördük orada neler olduğunu. Orijinde kesip gidecek. dörtte bir yerel minimum, sekizde de yerel maksimum oluşacak. Buna uygun olacak şekilde şurada bir grafik canlandırmaya çalışalım. Orijinden geçecek. X eşittir dörtte. Hatta o tablomuz dursun. Bu tablonun bize bir zararı yok şimdilik. Şöyle bir grafikten bahsedilebilir gibi gözüküyor bakın. Şöyle çizelim. Diyelim ki burası x ekseni, burası y ekseni, burası orijinimiz olsun. Grafik buradan geçecek. X eşittir dörtte bir yerel minimumu, sekizde yerel maksimum oluşacak. Eksi x küplü olduğu için grafik buradan başlayacak, böyle gelecek ve dördüncü bölgede son bulacak. Dördüncü bölgeden aşağıya doğru gidecek. Son bulacak demeyeyim. Ve bakın şurası işte yerel minimum noktasının apsisini, burası da yerel minimum noktasının yerel maksimum noktasının apsisini temsil ediyor. İşte dörtte min, sekizde de yerel max oluşmuş. Şimdi bu çizdiğimiz şey fx'in grafiği. Peki fx'in grafiğini de canlandırabildik. Bundan sonra şuna nasıl ulaşabilirim? Şimdi onu düşünmeye başlayacağım. İşte f türev a ile f türev b'nin çarpımlarının negatif olmasını istiyorum. Bir defa e, bu koşula uygun olacak şekilde on tane durumumuz e, oluştuğunu gördük. Yani A bir, B yirmi dört, iki yirmi dört vesaire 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 olabilir. Şimdi bu A B ikililerine göre f türev a ile f türev b'nin çarpımının işaretinin negatif olmasını sağlamaya çalışacağım. Bakın daha bakar bakmaz buradan elememiz gereken bazı şeyler var. Nedir bunlar? Zaten biraz önceki tablodan da anlarız. Tabloya giderken de zaten türevinin kökleri olduğunu belirtmiştik. dört ve sekiz bu polinom fonksiyonun yerel ekstremum noktalarının kökleri olduğu için bu fonksiyonun türevinin kökleridir. Ama yerel ekstremum için her zaman öyle türevinin köküdür falan filan demiyoruz. Polinom tipinde polinom fonksiyon, dolayısıyla sorun yok. Zaten biraz önce bu dört ile sekize şunun türevini alıp çarpanlarına ayırıp ulaşabilmiştik de. Peki e madem dört ve sekizde türev değerimiz sıfıra eşit oluyor. O zaman şurada işin içerisinde dördün olduğu, işte dört ile yirmi dört olması durumunda sonuç sıfır olur. Başka dört ile ilgili bir şey var mı diye bakıyorum. Başka yok. E sekizi içinde barındıran, yani A sekiz olursa f türev A, yani f türev sekiz sıfır olacağı için bu sekiz ile f türev sekiz ile f türev yirmi dördün çarpımı sıfır olur. Benzer şekilde sekiz burada da yer almış, burada da yer almış. Bakın daha ilk etapta bunlar gitti. Çünkü burada dört var, burada sekiz var. F türev dört ile f türev sekiz bunlar sıfıra eşit olduğu için Şu çarpımın sonucunu sıfır yapacaktır. Peki bir ve yirmi dördü düşünelim. bir ve yirmi dört. E, f türev bir. Bakın f türev bir. İster buradan teğet çizdiğinizi hayal edin. İster biraz önce işte hani benim o e, türevin işaret tablosunu sildim. Silmeseydim oradan da anlıyorduk. Ama f türev bir işte birin olduğu yerde, hatta genel olarak bu grafikte dörde gelene kadar hangi noktadan teğet çizerseniz çizin. Çizeceğiniz teğetler hep böyle sola doğru yatık olacaktır. Yani f türev bir, f türev iki, f türev üç bu değerler hep negatif olacaktır. F türev dört sıfır eşit olacak. dört ile sekiz aralığındaki f türev beş, f türev altı ve f türev yedi değerleri sağa doğru yatık teğetler oluşacağı için, yani eğimi pozitif olacağı için pozitif değerli olacak. F türev sekiz yine sıfır olacak. Ve sekizden sonraki dokuz, on, on bir, on iki vesaire vesaire tüm o noktalardaki türev değerleri tekrardan negatif olacak. Teğet hayal ederek de bunu belirleyebilirim. Fonksiyonun azalanlık artanlık durumundan yola çıkarak da bunu belirleyebilirim. dörde gelene kadar fonksiyon azalıyor. O zaman türev değerleri negatiftir. dört ile sekiz aralığında artıyor. Pozitif, sekizden sonra tekrardan fonksiyon azalışta tekrardan negatiftir diyebilirim. İşte hızlı hızlı bunları belirleyeceğim. bir, birin olduğu yerde işte azalışta olduğu için eksi yanlarına koyayım. yirmi dört sekizin sağ tarafında, orada da fonksiyon azalışta eksi. E, eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. iki de eksi, burada eksi çarparsam yine artı olacaktır. üçte eksi bir değer alıyor, yirmi dörtte eksi bir değer alıyor, çarparsam yine artı olacaktır. altı ve yirmi dört, altı, altının bulunduğu yerde fonksiyon artışta. Dolayısıyla f türev altı pozitiftir. F türev yirmi dört negatifti. Çarptığım zaman negatif geldi. Bu aradığım durumlardan biri. sekiz ve yirmi dört zaten gitmişti. on iki ve yirmi dört. Bakın on ikide yirmi dörtte sekizin sağında fonksiyonun azalan olduğu bir aralıkta. Her ikisinin de türev değerlerinin negatif olduğu açık. Dolayısıyla çarpımları pozitif olacaktır. Bu bu gitmiş zaten. sekiz ve on iki. Ha, sekizimiz burada da yer alıyormuş. İçinde sekiz yer aldığı için bu da zaten otomatikman sıfır oldu. Onu biraz önce ilk etapta yazarken görmemişim. sekiz burada, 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 burada yer aldı. Ve işte tüm durumları incelemiş olduk. on tane olası durum vardı. A B'den küçük olacak şekilde. Bu on tane durumdan sadece bir tanesi bizim istediğimiz koşulu sağlıyormuş. O da A'nın altı, B'nin yirmi dört olması durumuymuş. Bakın sorunun başında belirttiğim gibi, yani işin içerisine canım ne isterse onu katabilirim. Bu, bu soruyu zor yapmaz, keyifli yapar. Ya en azından benim açımdan bu tarz soruları yazmakta, çözmekte, düşünmekte keyifli.
Bakın biraz rahat olun. Arada bir şeyi kaçırabiliriz. Sorun yok. E tabi aslında hani matematikte sonuç önemlidir ama ya sizler için sonuçtan ziyade o sonuca giden yol. Bak ekoku düşündük. Üçüncü dereceden bir fonksiyonun grafiğini çizmeyi hayal ettik. İşte türevin işaret tablosunu yaptık. Ekstremum noktalarına değindik. Daha sonra teğetler çizerek o teğetlerin eğimi pozitif mi negatif mi bunu belirledik ve çok küçücük bir olasılık bilgisine bağlamış olduk. Tekrar tekrar düşünmeye değer bir sorudur gençler. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.